Hizmeti yazılsın toprağa taşa, İsmail Erdem başkan olacak.
Evet, Yeni Sahra Barbaros mahallemize yürüyüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Balkonlarından bakan komşularımıza, halklarına, değerli komşularımıza selam olsun.
Anne başkanımız.
Yine hizmet için işimiz, halkın tüm sorunları bizim derdimiz.
Barbaros mahallemizin güzel insanları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyor. Bu coşkuya ortak olduğunuz için hepinize teşekkür eder. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. bir Nisan sabahı Ataşehir'e bir bahar güneşi doğacak. AK Partili belediyeciliğin güler yüzüyle Ataşehirler tanışacak. Ataşehir'in de İstanbul'un da kader seçimi. Milletimiz basiretiyle, ferasetiyle, sağduyusuyla hareket edip görerek inanıyoruz ki seksen beş gündür sokaklardayız. Her tarafta komşularımızdan gelen ifade şu: otuz bir Mart'ta bunları gönderiyoruz, yerine sizler geliyorsunuz.
Doğduğumdan beri e, Ataşehir'de oturuyorum. Yeni Sahra Mahallesi'ndeyiz. E, on senedir Başkan Battal İlgezdi. E, seçim sürecinde sadece bir kere gördüm. İsmail Başkan'ı destekliyorum. İki buçuk yaşında çocuğum var. Çocuğumun geleceği için onu destekliyorum. İnşallah kazanacak.
Battal İlgezdi başkanımız ama maalesef hiçbir icraatını görmedik. Her taraf rezillik ve pislik içinde. İsmail Erdem başkanımızı istiyoruz ve destekliyoruz.
Hiçbir hizmet görmedik. Hizmet için İsmail Erdem diyoruz.
Çay bahçemiz olsun, gezilecek yerimiz, bisiklet yolumuz, spor sahamız. İsmail Bey gelirse ben İsmail Bey'in bıraktığı belediyeye gittim, ziyaret ettim. Çok güzel şeyler yapıldı. Aynı şeyleri burada da istiyorum.
E, mahallemizle ilgili e, büyük umutlarımız var İsmail Erdem Başkan'la ilgili. Yapacağı hizmetlere çok güveniyoruz kendisine.
Buranın en büyük sorunu tabii imar sorunu problemi. Şu anda zaten İsmail Bey yarısını e, halletti. Şu anda geriye kalan da herhalde inşallah yakında zamanında açılacak.
Ben burada bir spor hocasıyım. Ee, herhangi bir partiye veya şey üye bir insan değilim, olmamam da lazım. Analarımızın, bacılarımızın rahat gezebilmesi için bekçi ve e, Barbaros Mahallesi'nin yakınlarına spor kompleksi istiyoruz.
Her yer sorun. Evi olmayanlar sorun, evi olanlar sorun. Hani bir doğru dürüst dışarı çıkamıyoruz, bir yere oturamıyoruz. Park alanlarımızda erkekler doluyor, e, uyuşturucu satımı oluyor. Çok yani böyle harman çorman bir mahalle. Ama düzeyine girse çok güzel bir mahalle olacak aslında.
Bu coşkuyla da İsmail Başkan Ataşehir'e başkan olacak.
Ataşehir halkı huzura kavuşacak diyoruz.